Elbette ki bizim bu ağır süreçte her zaman için ilk sözümüz Filistin içindir, Gazze'li kardeşlerimiz içindir. Emin olun, onları hatırladığımız zaman boğazımızdan lokma geçmiyor. Onların çocuklarına yaşadıkları sıkıntıları hatırladığımız zaman çocuklarımızla oturup hasbihal etmek, oturmak içimizden geçmiyor. Yıkılan evlerini, memleketlerini, şehirlerini gördüğümüz zaman hayat bizim için zehir oluyor. Her geçen gün de göründüğü kadarıyla biz onların bu katliamlara maruz kalmalarını kanıksıyoruz. Tepkimiz azalıyor, ilgimiz azalıyor, hassasiyetimiz zayıflıyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Değerli Müslümanlar, şimdi evet bir seçim sürecindeyiz. Memleketimizin dünya kadar sorunu, çözülmesi gereken meseleleri, kardeşliğe dair, değerlerimize dair, altyapıya, üst yapıya dair dünya kadar sorunlu meseleleri var. Fakat emin olabilirsiniz, HÜDA PAR olarak bizim Gazze ve Gazze'de yaşanan soykırım asla aklımızdan çıkmıyor. Belki elimizden çok bir şey gelmiyor. Her açıklamada, her safhada, her fırsat bulduğumuzda, mecliste, medyada, sosyal medyada, buna benzer her toplantıda, her yetkiliyle bir araya geldiğimizde bu konuyu gündem ederiz. Allah için kimin elinden ne geliyorsa yapsın. Bugün dünya emperyalizmi, küresel güçlerin tamamı yerli işbirlikçileriyle kendi memleketlerini, değerlerini satan Müslüman ülkelerin, İslam ülkelerinin liderleriyle birlikte Hamas'ı yok etmek, Filistin davasını bitirmek ve Siyonizmin önünü açmak için herkes seferber olmuş. Bu İslam ümmeti için çok trajikomik bir durum, acı verici bir durum, utanç verici bir durum. Sözü bununla açtım. Hakkınızı helal edin. Fakat bu bir gerçek. Biz bu hassasiyeti her şeyin üstünde tutuyoruz. Değerli Müslümanlar, Türkiye'nin bu anlamdaki duruşu ve tavrı da aynı şekilde tek kelimeyle ifade edeyim, bizim için utanç verici bir durum.
Bütün dünya Siyonizmle birlikte bir olup her gün 200, 300, 500 kardeşimizi katlederken, kardeşlerimize biz 2 milyarın üstünde Müslüman olarak onlara bir yudum su, bir kuru ekmek ulaştıramıyorken, memleketimizden, ülkemizden her gün, hemen hemen her gün 8-10 gemi gıdanın buradan Siyonistlere ulaştırılması asla ve asla kabul edilecek bir durum değil. Bu vesileyle bu utancımızı ifade etmiş olayım. Ülkemizin yöneticilerinden hiçbirisinin bize, Müslüman bir toplum olan Türkiye halkına, memleketimize bu utancı yaşatmaya hakları yoktur. Ümit ederim ki en kısa sürede bu tavır değiştirilir. En azından ticari ilişkiler kesilir ve kardeşlerimizin en azından gönlü alınmış olur. Ümidimiz budur, beklentimiz budur.
Layık eyle Allah'ım. Allah'ım, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa ve Müslümanların izzet ve onuru için mücadele eden Aksa tufanı mücahitlerin yardımını esirgeme Allah'ım. Allah'ım, kafir ve müstekbirlere karşı kardeşlerimizi koru. Onları katından bir ordu ile destekle Allah'ım.